Arel, Karan, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Buraya da katıldı bize.
Nilay ile birlikte mi oynuyorsunuz?
Evet.
Aferin anneciğim.
Ne
Sen de kayıyorsun, aferin. Herkes birer tane araba, at falan almış. Bu evin hali ne böyle? Her tarafa arabalar falan getirmişsiniz.
Ben de buraya ne oldu?
Ne oynuyorsunuz?
Ben de
Çocuklar boş verin şimdi oyunu da ben size bir şey söyleyeceğim. Benim canım çok çikolata istiyor. Sizin de canınız istiyor mu?
babamı sarı çikolata.
Babana mı? Boş ver, daha iyi bir fikrim var. Mr. Beast bir çikolata çıkartmış. Arayıp da ondan çikolata isteyelim mi?
Evet.
Evet, telefonumuz nerede? Dur.
Bu arama sakın.
Ay. Hulk'un yanındaymış. Dur bir dakika, şunun isteyeyim bir. Sen mi arıyorsun anneciğim? Sen mi arıyorsun?
Aramıştınız.
De anneciğim.
Çikolata getirdi misin? Getirdim tabii ki. Getirmiş şimdi getirdi.
Tamam, bekleyelim o zaman çocuklar. Gelsin çikolatamız. Mr. Beast'in kendi çikolatası varmış, biliyor musunuz çocuklar?
Hayır.
Onu bekleyelim.
Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun acaba? Ne oldu anneciğim, konuştun kapattın mı? Ver bakayım bir.
Hayır. Numarasını soracağım bize.
Neyin numarası? Evimizin numarasını mı?
Evet.
Tamam hadi söyle getirsin. Hadi anneciğim. Karan sen ne yapıyorsun?
Aramıştınız. Evimizin numarasını biliyor musun? Biliyorum. Bak biliyorum ben.
Tamam anneciğim, gelir o zaman şimdi. Bekleyelim bakalım.
Çikolata ya bekliyorum.
Bekleyelim bakalım, gelir şimdi. Çaldı galiba kapı çocuklar. Durun bir bakalım. Ay durun durun, yavaş. Yavaş. Nerede hani?
Bu.
Kendi yok mu? Aa, çikolatayı bırakmış gitmiş. Durun bakalım bir.
Bak anne.
Ver bakayım bir anneciğim bana. Gel Karancığım.
Bana.
Şuna bakın.
Bana. Bana.
Mr. Beast'in çikolatası. Üstünde de yazıyor Mr. Beast diye, gördünüz mü?
Evet.
Ay düşüyordum anneciğim.
Hadi yiyelim.
Kapatın bakalım kapıyı. Hadi gidelim salona. Gelin bakalım, ne kadar güzelmiş.
Bana ver, bana.
Şuna baksanıza çocuklar.
Bana ver.
Dur ben açacağım anneciğim, bekle, dikkatli ol.
Sidiyor olmasın sakın.
Ay Niloya da bekliyor. Dur bakalım.
Sidiyor olmasın sakın.
Değildir herhalde anneciğim, biz istedik çünkü. Dur bakalım açayım ben.
Bak.
Bekleyin, açalım bir.
Bak
Tamam, ikinize de vereceğim, bekleyin. Evet işte açtım çocuklar. Al bakalım, bu senin. Bu da senin.
Bakın.
Hadi yiyin bakalım, güzel mi çikolatamız?
Uh-oh.
Ne yapıyorsun anneciğim? Bu sihirli değil bence. Kalkın hadi.
Bak ben
Öyle mi yiyeceksin? Numaracı Arel. Kalk bakalım. Ha, lezzetinden mi bayıldın? Çok mu lezzetli? Çok lezzetli olduğu için bayılmışlar arkadaşlar. Çikolatayı çok beğenmişler galiba Arel ve Karan. Çok mu beğendiniz anneciğim? Mr. Beast'e teşekkür ederiz o zaman. Aradık, istedik, hemen gönderdi evimize çikolatamızı.
Mavi, mavi.
Evet, mavisi. Acaba bunun başka çeşitleri de var mı? Bir sonraki sefere de Mr. Beast'ten onu isteyelim, tamam mı çocuklar? Tamam mı Karancığım?
Tamam.
Oo, yemiş bitirmiş bile Arel ya. Hepsini mi yedin anneciğim? O zaman çikolata yediğinize göre enerji dolmuşsunuzdur bence, değil mi? Artık enerjinizle bol bol oynayabilirsiniz anneciğim. Al bakalım ıslak mendilini de. Aferin size.
Bir daha.
Aa, nasıl bir daha? Hepsini mi yiyeceksiniz? O kadar çok beğenmişler ki bir daha istiyorlar arkadaşlar. Tamam anneciğim, birazcık oynayın. Enerjiniz bitince tekrar yeriz.
Yemedim.
Aa, doğru. Evet anne, bana vermeyi unuttun.
Aa.
Teşekkür ederim Karancığım benimle paylaştığın için.
Bir daha var.
Ay, Nilay'ı unuttuk, gördün mü anneciğim ya?
Ona yedim.
Dur bakalım tekrar vereyim. Aferin sana Karancığım. Sen yedirdin, biz unuttuk vermeyi ya. Ay Arel'e bakın nasıl enerji doldu, zıplayıp duruyor. Ay yani yerinde duramıyorlar.
Çok mutlu oldum. Çok mutlu.
Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz Mr. Beast. Çok mutlu oldu Arel ve Karan çikolata için. Sen de bitirdin mi Karancığım? Al bakalım tekrar çikolatanızı.
Bir daha.
Dur bakalım hemen açayım, sana da vereyim. Ay açamadım çocuklar, bekleyin. İşte oldu. Aa, teşekkür ederim Arel'cim benimle paylaştığın için. Çok lezzetliymiş çikolatalar. Harikaymış. Neredeyse sizden daha çok yedim ya.
Ama o bir daha bunu.
Evet anneciğim, onunki de başka kısmıymış.
Benim içime getirdi.
Evet, Mr. Beast getirdi. Biz aradık, istedik. O da bize kendi çikolatasından getirdi. Teşekkür ederiz Mr. Beast. Çok lezzetliymiş. Arel ve Karan çok beğendiler. Ve çok enerji doldular. Şuna bakın. Ne kadar güzel oyun oynayacaklar şimdi. Zıp zıp zıplıyorlar enerjiden. Yerlerinde bile duramıyor yaramaz çocuklar. <laughs> Bu da mutluluktan bayıldı. Arel mutluluktan bayıldı. Ay Karan da bayıldı. Bayılırken de kafasını çarptı galiba. Hadi bakalım artık oyunumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yeter anneciğim bu kadar. Hadi bakalım çocuklar. Oo, şunlara bakın, yerinde duramıyorlar. <laughs> Sizi yaramazlar sizi. Anneciğim ben de onlarla oynamak istiyorum. Arel benimle oynar mısın? Hadi kaydıraktan kayalım artık. Hadi bakalım siz oyununuza devam edin o halde. İyi eğlenceler çocuklar.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Anne bir şey buldum.
O ne? Kinder sürpriz yeşil. Seninki ne?
Mavi.
Seninki de mavili ama çocuklar bunların üstünde Süper Mario yazıyor. Yoksa bunlar Süper Mario'nun bize gönderdiği yumurtalardan mı? Hadi bakalım bakalım.
İstemiş.
Evet. Sihirli yumurta mı? Bakalım bir.
Anne dün Süper Mario bundan istemişti ya.
Evet. O mu acaba? Hadi açın bakalım bir. Hadi Karancığım aç.
Bir ara bu
Oturup açın. Arel açtı bakalım ne çıkacak Arel'inkinin içinden. Arel bakalım oyuncağını da aç. Ne çıkacağına bakalım bir. Evet kaşığını da çıkarttı. Karan sen de açamadın mı anneciğim? Hadi bakalım ilk önce kim açacak? İlk önce kim açacak? Hadi Karan aç artık.
Açamadım.
Abisi yardım eder misin Karan'ı açmasını anneciğim yumurtasını? Hadi aç. Sen maviyi, sen de yeşili seçmişsin. Aç bakalım ne oyuncak çıkacak şimdi. Ben de oyuncaklarınızı açıyorum. Evet, Karan'ın oyuncağı çıktı galiba. Aa, yine bu kıskaçtan çıktı.
Aa.
Bu böyle ataç gibi bir şey. Karan'ınkinden ne çıkacağına bakalım bir de.
Bu ne?
Anneciğim o ataç gibi bir şey. Şimdi ben sana onu yapacağım, bekle.
Bunu
Böyle bir oyuncak çıktı.
Abisi bana yardım etti. Tabii ki ya.
Karan'dan ne çıktı? Aynısından çıktı Karan'ı da.
Ay bundan da artı battı.
Karan'ı da aynısından çıktı. Evet, şekilleri başka ama aynı. Bakın takıp göstereyim size hemen.
Bu da tatlı.
Bekleyin, takıyorum.
Bu da
Evet işte oldu. Bak anneciğim böyle bunlar. Ataç gibi yani, gördün mü?
abisi bana yardım eder misin?
Bu da böyle.
Ben bile attım.
Açtın mı çikolatanı? Ne kadar büyük topları var Karan, baksana.
Ben
Arel.
bak böyle beni yardım etsin.
<laughs> Evet öyle. Abisi mi yardım etsin? Abisi sen açacakmışsın. Karan'ın yumurtasını da açar mısın anneciğim?
Bu da kayata bu da kayata.
Hadi bakalım. Evet bu çikolatalı. Bak abin senin için açıyor. Oyuncaklarımız da böyle çıktı. Bunlar böyle şekilli ataçlar. Kağıt tutturmaya yarıyor. Böyle.
Bu bana yardım değil.
Kinder Sürpriz'in Mario serisinden bu oyuncaklar çıktı bize arkadaşlar. Bu bir kaplumbağa galiba. Sinirli bir kaplumbağa.
Ay başka.
Bu da bir ahtapota benziyor ama bilemedim. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Biz çikolatalarımızı yemeye geçiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Attı. Attı.
Hoşça kalın.
Attı.